Hoş geldin Dilara.
Hoş buldum Oktay Bey. Nasılsınız?
Nasılsın?
<laughs> İyiyim. Siz nasılsınız?
Heyecanlısın sanki.
Biraz.
Ha?
Heyecanlıyım evet.
İtiraf et kurtul, heyecanlı.
Ya evet, ben normalde de çok heyecanlı bir insanım.
Öyle mi?
Evet, bir de günlük hayatımda böyle yukarıda ışık, karşıda kamera soru cevaplamadığım için şu an neye uğradığımı şaşırmış durumdayım ama halledeceğim.
Doğru, haklısın. Biraz daha toparlarız. Biraz daha toparlarız. Hadi biraz kendinden bahset bize.
Bahsedeyim, ben Dilara. İstanbul'da yaşıyorum. Ee, yirmi beş, yirmi yedi yaşındayım. Ee, Koç Üniversitesi mezunuyum. Kabataş Erkek Lisesi'ne gittim lisede de. Ee, şimdi de Amerika'da bir girişim sermayesi fonunda yatırım ekibindeyim. Orada yatırım analisti olarak onlara destek veriyorum.
Buradan çalışıyorsun.
Buradan çalışıyorum. Oraya her yıl bir iki ay gidip geliyorum. Kalan sürede uzaktan e, çalışıyorum. Farklı bir düzenim var onun için. E, onun dışında e, Antepliyim. E, babam Antepli. E, bir tane kız kardeşim var. İki kız kardeşiz. O da Hollanda'da insan kaynakları üzerine çalışıyor. E, yarışmaya da yakın arkadaşım Haluk Volkan Erkut'la geldim.
Teşekkür ederiz. Hoş geldin Haluk.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Tanıyordum. Teşekkür ederim. Tanıyordum seni.
E, Adım Haluk Volkan Erkut, yirmi sekiz yaşındayım, Antalyalıyım, İstanbul'da yaşıyorum. Boğaziçi Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Şimdi de özel bir şirkette yöneticilik yapıyorum. Dilara ile ilk işimde tanıştık. İkimiz de aynı gün işe başlamıştık. O zamandan beri yakın arkadaşız. Onun için çok heyecanlıyız. Telefon Joker'indeki arkadaşlarımızla beraber onu bu hafta kampa aldık. Hazırlamaya çalıştık.
Onlar da bekliyorlar yani şu an.
Evet, onlar da bekliyor. Heyecanlıyız. Bundan sonra top onda. Başarılar.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Evet, yani ilk sorularda elenirsem sadece benim değil dostlarımın <laughs> suçu. Hep beraber.
Şimdiden atıyorsun yani yükü üzerinden.
Tabii ki. Önceden batmak lazım ki rahat rahat ne oluyorsa artık yapalım.
Yok yok, merak etme. İlk soruda geçeriz artık ya.
Büyük konuşmamak lazım.
Geçeriz. Geçeriz geçeriz.
Tamam.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor.